Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Prime Video'da karekod okutma işlemleri nereden nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. PC ve Mac'te şunları yapıyorsunuz. Hesap ve ayarlar sayfasına gidin ve ardından ebeveyn denetimlerini seçin. Bir pin kodu girin, ardından kaydet tıklayın. Prime Video pin kodları ayarlandıktan sonra tüm cihazlar için geçerli olur. Buradan karekod okutma işlemlerini de yine benzer şekilde hesap ayarları sayfasından karekod ekleyebildiğiniz gibi karekod da düzenleyebilirsiniz. Bu videomuzda Prime Video'da karekod okutma işlemlerinin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.